Biz büyüklerin emrine uyarız. Biliyorsunuz bana dinlenecek dendi, dinlendik. Şimdi de milletle beraber koşuyoruz, koşuyoruz. Neymişim? 6 ay evvel bakanlık teklif edilmiş. 6 ay evvel gel başbakan yardımcısı ol denmiş. Bugün bütün kötülüklerin anasıyım. Şimdi sarayın ve çevresinin ve bazı bakanların bu Milliyetçi Hareket Partisi sevgisi, genel merkez sevgisi ve Sayın Genel Başkan sevgisini ben anlıyorum. Buradan söylüyorum. Geometrinin bütün kavramlarını kullandınız. Paralel dediniz, ben de size diyorum ki siz de yamuksunuz, yamuk. Ve seçilirsek ne yapacağız biliyor musunuz? İlk işimiz Türkiye'deki bütün yamuklukları ve yamukları düzeltmek olacak.